يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء والله رؤوف بالعباد. قل أطيعوا الله والرسول إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم القرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. تقبل منا بأحسن القبول. إلى شرف حضرة النبي وآله وأولاده وأصحابه، وإلى خصوصا رضاء لله بعناية الفاتحة.
Genç adam. Gençler böyle bir Genç adam oradan çık. Fatiha'mızı okuduk, Kur'an'ımızı okuduk. Kendisini rahmetle anıyoruz ölüm yıl dönümünde. Kazancı Bedih bütün Urfa'daki gazelhanların üstad olarak kabul ettiği, pir olarak kabul ettiği, hiç kimsenin ismi üzerinde tartışma yapmadığı bir isim. Bazen söylenir, ağızdan kulağa gelir ama Kazancı Bedih o gönülden söyledi, gönülleri etkiledi. Hatta bazı zaman ben Urfa dışındayken şunu ifade ediyorlardı. Diyorlardı ki söylediğini çok anlamıyoruz ama hüzünleniyoruz, etkileniyoruz. Çünkü o gönülden söylüyor ve gönül onun tercümesini yapmış oluyor. Urfa dışına çıktığımda çok önceki yıllarda bana en çok şu söylenirdi. Gelirken Kazancı Bedih'in yeni bir kaset çıkmışsa lütfen bize getir denirdi. Sesi gibi hayatı da çok düzgündü. Kendi emeğiyle çalışır, kazanırdı. Bu nedenle Urfalıların ve Türkiye'deki tanıyanların hepsinin gönlüne girmişti. Sevgisini kazanmıştı. Bugün inşallah Onu rahmetle anıyor, mekanı cennet olsun diyoruz. Biz hepimiz burada onun sevenleri adına mezarı başındayız. Hemen yanı başımda oğlu Naci Bey ve Kazancı Bedih Okulu'nun öğrencileri buradalar.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Yine belediyemizin görevlileri buradalar. Hepimiz birlikte burada bütün Urfa adına, sevenler adına mezarı başındayız. Kendisine bir defa daha Allah'tan rahmet diliyoruz.
Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Siz ve çalışanlarınıza eee Kazancı Bedih Müzik Lisesi'nin elemanlarına, öğretmenlerine, talebelerine ve basın mensuplarına ve sevenlerine eee, çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bu eee, anma eee, günlerinin devamını temenni ediyoruz her zaman.
İnşallah.
Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Buyurun.